ChemOrbis Fiyat Tahmin Raporlarına hoş geldiniz. Fiyat tahmin raporları, polimer piyasasının mevcut durumunu, fiyatları etkileyen temel etkenleri ve bu faktörlerin önümüzdeki on iki ay içinde nasıl şekilleneceğini kapsar. Fiyat tahmin raporları, piyasa trendlerini, arz-talep dengesini ve hammadde maliyetlerini takip etmenize ve piyasa konumunuzu değerlendirmenize yardımcı olacak şekilde tasarlanmıştır. Kısa ve orta vadeli planlama, bütçeleme ve bilinçli alım-satım kararları almanıza imkan tanır. Genel görünüm ve tahminler bölümü piyasa dinamiklerini kapsamlı bir şekilde anlamanızı sağlar. Aylık olarak güncellenen on iki aylık fiyat tahmini, en son piyasa trendlerini yansıtır. Enerji piyasası tahmini bölümü, arz-talep dengesini inceleyerek enerji fiyatlarındaki olası değişiklikleri ve bunların polimer piyasasına olan etkilerini inceler. Polimer arz ve talebi bölümünde, üretim seviyeleri ve ticaret istatistikleri analizi yer alır. Monomer piyasaları bölümü Asya, Avrupa ve Amerika genelindeki monomer fiyatlandırma eğilimlerine bölgesel bir perspektif sağlar. Türkiye, Asya ve Avrupa için fiyat tahmin raporlarımız bulunmaktadır. Tahmin modeli, ChemOrbis tarafından belirlenen bir algoritma baz alınarak oluşturulmuştur. Bu algoritma, belirli bir dönem için ham madde tahminleriyle arz-talep durumunu etkileyen kilit faktörleri dikkate alır. ChemOrbis Fiyat Tahmin Raporları videosunu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu bilgilerin, fiyat tahmin raporlarının nasıl daha bilinçli alım-satım kararları almanızı kolaylaştıracağını anlamanız konusunda yardımcı olduğunu umuyoruz.